Hemen El Primo ile oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Ve oyun doluyor. Hadi El Primo, bugün güzel oynaman lazım. Hemen ölmemen lazım. Bir an önce şu işi bitirmemiz, elmasları almamız lazım. Hadi bebeğim. Ha, güle güle gidiyoruz. Evet bebeğim, evet. Bunu da al, bunu da al. Kaç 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 kaç. Erkeklerin 19 9. Oy, vurma oraya. Aha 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 aldım. Hemen aldım ya. Hemen aldım ya. Kalk oğlum kalk, intikamımızı alacağız onlardan. Gel bak oraya. Kabın lan buraya. İşte yıktım orayı be, helal olsun. Dur elmasımı al. Dur, ateş etme. Ateş etme, kaç oradan. Ha. Var mı la? Var mı la yan bakan? Chris al, altınları al. Elması da al. Ha. Çok yaklaşma onlara. Çok yaklaşma onlara. Vur, vur, öleceksin. Gelmeyin üstüme. Teker teker gelin la. Fuşki yiyenler sizi. Heh. Bir elmas da çıktı, onu da alalım. Hadi koş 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 koş. Aferin El Primo, aferin. <laughs> Haha, evet böyle gel bebeğim. Vur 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 vur. Yıkıl oraya. İşte ağzını burnunu kırdım bu çocukları. Gelmeyin üstüme. Uhu. Vur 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 vur. Şapkalıyı vur. Şapkalı şapkalıyı. Elmas çık orada. Kaç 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 kaç. Heh. Heh, heh. Aa, şapkalı aldı elması ya. Aa, yalnız bıraktınız beni. Yalnız bıraktınız beni. Bunu yapmayın. Hadi El Primo, hadi. Oo, Chris güzel ateş ediyor ama uzaktan. Korkma bebeğim, yakından vur. Gel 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 gel. Heh. Elmasa koş, elmasa koş. Evet, ben aldım, ben aldım. Kalk kalk. Aha, oh, senin yüzünden aldım ama olsun. Öndeyi kavruyor. La idare edin, idare edin, idare edin. Evet, idare edin. Bayağı öndeyiz. Ha, şu elması da kaptım ve daha da önde olacak. Aman. Ha buraya bir vurayım. Oraya vur kafasına. El Primo orada kim var? Sor orada kim var? Kaç oradan. Kaç oradan. Ateş et. Ha. Ateş et. Çabuk bit bit. Evet. Maçı kazandık. Oy. Ulan o kadar uğraştım. Ya bak yıldız oyuncu Rıfkı olmadı mı? Ya bak buraya. Puh, kaç oradan. Aha. Aferin uşağım. Sende iş var. Sende iş var. Diğer oyuncuları bekliyoruz arkadaşlar ve hemen ikinci oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmanıza, yorum yapmanıza bile gerek yok. Abone olun, geride kenarda bir yerde dursun. Belki bugün canınız sıkılır. Geri izlersiniz. Bu kadar basit. Çok kendinizi yormanıza gerek yok. Çok internet harcamanıza gerek yok. Sadece girince videoyu tamamını izleyin. Videoyu kısaltacağım bu arada. Hemen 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 hemen. Evet evet. El Primo sağlı sollu. Bravo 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 bravo. Yaklaş, gel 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 gel. Vur vur vur. Kaç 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 kaç. Oy baza baza. Tam vurdum beni. Puşku yiyen. Şimdi size göstereceğim ula. Gelin bakayım.
La şapkalı, şapkalı yardım et şapkalı. La bak bu tabancasına. Eyvah, ayı çıktı oradan. Ha bu bir ayı bizdenmiş, dur. Bu ayı bizden, dur. Ha bu ortaya yaklaş, ortaya yaklaş, altın lazım bize. Vur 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 biri kafasına ez. Kaç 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 oğlum, kaç kaç kaç. Heh, aferin. La ben öldürdüm oraya, elmas olarak gitti. Püh rezile. Koş oğlum koş, elması kap. Ha, aferin. Ha, ha. Al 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 al. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bu bizden. Ha bunun kafasını ez. Ez kafasını. Püh kaçtı. Fışkı yeni kaçırdık. Vur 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 vur. Elmas kap. Ha aferin oğlum. Vur şunu. Gel oğlum yardım et bana. Destekleyin beni. Vur. Ha elması o aldı. Aa, öne geçtiler öne ha. Kırmızı takım geri sahip. Koş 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 koş. Elmaslar hemen çıkın elmaslar. Elmaslarım nerede? Ve? Ha bu ayı olayda sürekli bu ayı olayı çıkıyor ya. Bu nedir ya? Ha? Aldık 1'e 15. Oo, maalesef. Maalesef arkadaşlar. Yenildik ama ezilmedik. Evet, son maçımızı yapalım bakalım. Tekrar oyna. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Hadi bekleyelim. Hadi hadi. Diğer oyuncular neredesiniz? Hadi kaç saat oldu? Hadi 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 hadi. Nereye? Yemeğe mi gittiniz arkadaş? Haydi. Heh. Başla bakayım. Başla başla başla. Hadi bu oyunu almamız lazım arkadaşlar. Kupa lazım bize, kupa. La kameraman arkamdan gel, önümden gel. Senin silahın iyidir. Koş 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 ha. Al kap kap kap. Aferin. Sağlı solu sağlı solu. Kaç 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 kaç. Gelme üstüme. Oo. Desteğe gelsene o fışkı yiyenler. Nereye sus? Ya bak kameraman nereye gidiyor ya bak. Altınları yakala altınları. Ha öbür adam aldı onu. Bak. Vur vur ha. Ha. Ha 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 ha. Aferin. Teşekkürler. Leon Leon Leon. Ey! Leon yalnız bırak. Senin yüzünden öldüm. Leon musun? Leon musun? Nesin? Geliyor El Primo, bekleyin. Ateş et, ateş et. Hadi, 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 hadi. Gel, gel birinin kafasını ezeyim. Hadi gel, gel. Vur kafasına. Aa, kenarda kaldı be. Tüh. Tara oğlum tara. Aferin sana. Emir, Emir, Emir. Altınları almayı unutma Emir. Emir altınları ha. Vur, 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 vur. Dur oğlum dur, uzakta kalın. Mermilerin şeysi düşük az dur. Heh, gel, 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 gel. Vur. Ah.
Sağlı solu, sağlı solu. Kaçma, gel la buraya. Aha uf. Bu nasıl bir tabancaydı öyle ya. Nenem la ilahe illallah. Vur vur. Aha, altınlar, altınlar hepsi benim. Aferin El Primo. İçinden gel. Aha öldük öldük öldük. Koş koş koş. Ah ya altınlar gene onlara gitti arkadaş. Bu ne ya? Oğlum al şu altını al ha. Ha şurada çıktı. Al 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 al. Ateş et ateş et ateş et. Gel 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 gel. Hemen altını kaptı ya. Ya yine öldük. Hı hı. Hadi geri sayayım, hadi geri dayanın arkadaşlar. Kamerama geri dön kamerama. Niye kaçıyorsun? Ha, öndeyiz öndeyiz yakala. Ha, orada bir altın var, alayım onu. Tutmayın beni. Kalk. Hadi. Hadi. Hadi 19 3 hadi 1 0 El Primo ve aha geri sayım öbür tarafa döndü. Ne ara oldu lan? Ya bu kadar bir oyun oradan o kadar döner mi ya? Ne olacak şimdi? Gel gel elmasa dur ha. Bir elmas yetmez. Elmas çıkarttın la oradan bir yerden. Ya. Arkadaşlar yine yenildik maalesef. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Like atmanıza, yorum yapmanıza gerek yok. Sadece gir gir gir. Müsait olduğunuz zaman girdiğinizde videonun hemen tamamını izlemeye çalışın. Söyleyeceklerim bu kadar. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa hepinize hayırlı geceler, hayırlı günler, hangi zaman ve saat diliminde izliyorsanız bye bye.